Herkese yeniden merhabalar. Umarım çok çok iyisinizdir. Ben yepyeni videoyla sizlerleyim. Birkaç gün öncesine kadar çok yakın bir zamanda benim doğum günümdü. Ve hani ilk defa diğerlerinden daha farklı geçen bir doğum günü oldu. Yine böyle farklı anlamlar ya da ne bileyim kendince farklı mesajlar çıkardığım bir doğum günü oldu. Bu arada <laughs> söylemeden de geçmeyeyim. Yazan, arayan, soran herkese binlerce kez teşekkür ederim. Çok tatlısınız gerçekten, çok mutlu oldum. Yazmayanların da canı sağ olsun tabii ki. Ve şöyle ki ben mesela diğer doğum günlerimde, daha önceki 70 doğum günlerimde yani her zaman kendime bir hediye alırım. Zaten ya bence en güzeli bir beklenti içerisinde olmamak ve kendinin kendine aldığın hediyeden daha değerli ya da ne bileyim daha güzel ne olabilir ki? Bu sene böyle hani dışarıdan bir şey almak istemedim açıkçası. Ve dedim ki evde kendime nasıl bir doğum günü hediyesi hazırlayabilirim dedim. Ve fikir birazcık oradan doğdu aslında. Ve kendi doğum günü hediyemi kendim yapmaya karar verdim. Burada bir sepetim var. Aşırı tatlı bir sepet. Bunu hazırlayacağım yani her şeyi. Hala abone olmayanlar varsa abone olmayı, zilin sesini açmayı ve yorum yapıp beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. O zaman videoya geçiş <laughs> yapabiliriz. <laughs> Ben bu seneki doğum günü hediyem için sepet kullanacağım. Böyle aşırı tatlı bir sepet ve evin bir yerlerinde buldum. Dedim ki neden kullanmıyorum bu sepeti? Öncelikle ne yapıyoruz? Bu sepetin içi böyle bomboş. Ve ne bileyim içi normalde böyle de güzel aslında ama ben şöyle şunu şöyle tabanına gelişi güzel yerleştireceğim. Şöyle içini de göstereyim. İçini her şey, böyle her yeri kapattım. Şu pembe kağıdımızla. Ve sepeti şuraya kalıcı bir şekilde bırakıyorum. Ve yaptığım her şeyi böyle minik minik birer birer içine ekleyerek son halini hep beraber göreceğiz. Bu aralar birazcık daha böyle ihtiyacını hissettiğim bir şeyle başlayacağım. Uyku bandı yapacağım. Aslında siz bunu böyle ne bileyim bir arkadaşınız için hazırlarken daha böyle onun ihtiyaçlarına bağlı olarak tabii ki yapacaksınız. Ama ben işte şimdilik böyle biraz kendi ihtiyaçlarıma göre hazırladığım için hediye sepetimi. Uyku bandı yapmak için nelere ihtiyacımız var? Ben de ilk defa yapıyorum bu arada. Ama bence başarabileceğim. Şöyle bir kumaş buldum bu renkte. Bir tane lastik buldum iki tarafına koymak için. Bir de iğne. Bir de makasımız var. O kadar. Şimdi sanırım şöyle bir parça bana yetecektir. Hemen şu kumaştan bir parça kesiyorum.
Ben hızlıca şöyle bir tarafını diktim, kapattım. Şimdi aynı işlemi diğer taraf için de yapacağım ve birazcık kısalttım. Bence tam olacak şöyle gözlerime göre. Hemen diğer tarafı da yapıyorum hızlıca. Evet, göz bandımın kabaca ilk hali şöyle. İki yanına da lastikleri taktık mı bu iş tamamdır. Şöyle bir lastik kullanacağım. Evde bulduğum herhangi bir lastiği kullanacağım. Şöyle hemen bir bakayım. Ve uyku bandımın ilk tarafı hazır. Şöyle bir lastik yaptım buraya ve şöyle kulağıma girecek ve şöyle kapatacak. Ve artık hediye sepetim için ilk hediyem hazır. Kendime bir uyku bandı yaptım. Aslında bu böyle birazcık daha maskeye de benzedi. Şöyle yani <laughs> şöyle kapatıp kulaklara taksak tam maske olur. Niye böyle yaptım bilmiyorum aslında. Bunu böyle tek bir bant çekip direkt böyle kafadan sokmalı da yapmam gerekiyordu ama ben bu şekilde yaptım nedense, böyle gelişti. O kadar kolay ki tek bir kumaş parçası ve bir parça lastikle ilk hediye sepetimin ilk hediyesi hazır. Kendime bir uyku bandı yaptım. Birazcık daha maskeye benziyor. Şu birazcık daha geniş olsa maske bile olurmuş. Evet, kendi hediye sepetimin içerisine koyacağım ikinci şey tabii ki ne olurdu? Bakım ürünleri olurdu. Ve tabii ki onları da evde kendim yapıyorum biliyorsunuz ki. Birkaç tane örnek var elimde. Hemen bunları da ekleyeceğim. Bu arada ev yapımı bakım ürünleri videomu da kaçırdıysanız ve izlemediyseniz şuraya böyle bir yere <laughs> bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Çok güzel oldular. Tabii ki hediye sepetimin içerisinde bakım ürünlerim olacak. Bunları o yüzden ekliyorum. Daha önce yapmıştım, hazırlar. Kendim için hazırladığım bir hediye sepetinde tabii ki olmazsa olmaz ne olurdu? Kahve olurdu. O yüzden şimdi tam olarak kendime bir hediye hazırladığım için kahvelerimi de yanıma aldım. Onları da sepete ekleyeceğim. İşte Türk kahvesi var. Ben bu arada çok sevdiğim rooibos çayı var. Onu da tabii ki ekleyeceğim. Burada espresso var, kapsül kahve ve filtre kahve. En sevdiğim kahveleri de hemen hediye sepetimin içerisine ekliyorum. Şöyle gelişi güzel koyayım şimdilik. Sonra düzenlerim. O zaman gelelim hemen diğer bir minik hediyeme. Ne yapacağız? Bir foto tutacağı yapacağım aslında. O kadar kolay ki evdeki her şeyle yapabilirsiniz. Peki ben hangi malzemelerle yapacağım? Çok basit. Yine evde ne varsa onlarla yapabilirsiniz. Ben şöyle kullanmadığım kurumuş bir oje kullanacağım. Minik bir mandal, tutturacağım fotoğraf ve yapıştırıcı. Şöyle şu mandalı şu şekilde ojeyi yapıştıracağım. Ve zaten kullanıma hazır olacak. Hemen yapıştırayım. Aslında şöyle de yapıştırabilirmiş. Şurada belki böyle minik bir stickerla kapatabiliriz. Çok güzel olur. Her şey etrafımda. Hemen elime attım. Bir sticker buldum bile. Şu önde duran yazıyı çok sevmedim çünkü. Oraya hemen bir stickerla kapatabiliriz. <laughs> Ve foto tutacağımız artık hazır. Bu da böyle içinden geldiği gibi yaşa yazan bir söz, bir fotoğraf. Onu hemen şöyle bozmadan Birazcık daha tabii beklememiz gerekiyor iyice yapışması için. Bu birazcık daha güçlü bir yapıştırıcı istiyormuş ama bununla birazcık zorlanıyorum. Daha iyi bir yapıştırıcınız varsa onu kullanın çünkü çok sağlam tutmuyor. Ben bir de daha iyi bir yapıştırıcınız varsa ondan... Daha iyi bir yapıştırıcınız varsa ondan destek alın çünkü çok tutmadı bunu. Ama ben böyle rengine de uygun bir lastikle bunu iyice sabitledim. Ve ortaya böyle bir foto tutacağı çıktı. Ve hızlıca hemen diğer hediyeme geçiyorum. Kendimi kitaplardan ayrı düşünemediğim için tabii ki ne yapabilirim diye düşündüğümde hemen aklıma bir kitap ayracı da yapabileceğim fikir geldi. O zaman kitap ayracı için nelere ihtiyacımız var? Kalın bir kağıda, kaleme ve makasa sadece. Hemen şöyle hızlıca şuradan bir kağıdı koparacağım. Kendimce bir uzunluk belirleyip bunu keseceğim. Şöyle bence yeterli <laughs> yükseklikte ve boyutta bir kitap ayracı bazı oldu en azından. Hemen şuna dilediğini yazıyorsun ve kitap ayracın hazır. Ben şimdi öyle hızlıca bir şeyler karaladım. En azından bunu kullandığımda ne zaman ne için yaptığımı da hatırlayacağım. O yüzden tatlı bir hediye olacak. Hemen üzerine minik bir de sticker yapıştırayım. Bir tane de böyle minik sticker yapıştırdım. Tabii ki siz dilediğiniz şekilde kime artık hazırlıyorsanız bu hediyeyi ona göre bir şeyler yazıp bunu da hediye paketinizin, hediye kutunuzun içine ekleyebilirsiniz. Ben de o halde bunu kendi hediye sepetimin içerisine ekliyorum. Ve geldik hediye sepetinin diğer bir hediyesine. Bu sefer ne yapacağız? Elimde böyle bir suluk var ve bu suluğun şu hali benim çok da hoşuma gitmiyor. O yüzden kendime şöyle ki evde kalan ve kullanmadığım bir çorabı kullanacağım. İşte ip kullanacağım. Böyle birazcık daha süsleyeceğim yani bunu ve kendime daha güzel bir suluk hediye etmiş olacağım. O zaman hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle şu çorabı şöyle bir geçirelim bakalım ne kadarı lazım. Şöyle olacak. Altında tamamen keseceğiz. Böylelikle evde kullanmadığım bir çorabı da değerlendirmiş olacağım. Ya böyle bile çok güzel oldu bence. Ben bayıldım. Ama hemen minik minik dokunuşlar daha yapacağım tabii ki. Şu ipi ekleyeceğim. Ve işte tamam. Bir parça artan kumaşla, yani ben de çorapla ve bir tane kurdeleyle bence bu suluk çok daha güzel oldu. Siz tabii evinizde neler varsa onları da kullanabilirsiniz. Ya şimdiden böyle daha hani al beni kullan demiyor mu? Bence çok tatlı oldu. Ve sıra geldi. Şimdi tabii ki kahvelerimizi yapacağız, içeceğiz. Çaylarımız falan var. Kupamız olacak. Kupayı buraya ekleyemedim ama belki bir kupa da eklenebilir. Aşağıdaki kupalardan bir tanesini eklerim. Altına yine kişiye özel, işte kime yapacaksanız ona özel bir tane bardak altlığı yapmak. Ben şimdi evdekilerden böyle bir tanesini aldım ve bunu böyle daha kişiye özel bir hale getireceğim. Onun için de ne kullanacağım? Yine şuradan bir kağıt parçasını alıyoruz. İyice kaplayacağım. Ve şimdi bunu güzelce yapıştıralım. Evet, bardak altlığımız büyük ölçüde hazır. Ben bunun üzerine yapıştıracağım. Hemen şuradan yine Başka bir şeye uzanıyorum. Şurada çok güzel stickerlar olacaktı. Onlardan yararlanacağım. Şöyle bir sticker seçtim kendime. Her şey müthiş olacak yazıyor. Şöyle göstereyim. Ve çok tatlı bir bardak altlığım oldu. Hemen gelelim diğer bir hediyeye. Diğer hediyeyi şu anda yapmayacağım aslında. Daha öncesinde yapmıştım ama yine kendi yaptığım bir şey olduğu için onu da hediye sepetime eklemek istiyorum. Çünkü çok yakın bir zamanda yaptım. Şöyle bir tepsi yapmıştım ben aslında. Hem kendime hem ablama yapmıştım, yani iki tane. Çoğu şey ev yapımı olduğu için bunu da eklemek istedim. Ve size de göstermek istedim. O zaman bunu da hemen hediye sepetimin içerisine ekliyorum izninizle. <laughs> Ve geldik diğer bir hediyeye. Bu sefer ne yapacağım? Yine <laughs> hiç kullanmadığım şöyle bir kazağı, kullanmıyorum gerçekten, keseceğim ve bundan ne yapacağım biliyor musunuz? Bir gözlük kılıfı yaratacağım. Hemen başlayayım o zaman. Şimdi bunu böyle kestim. Bu zaten büzüşecek olan kısım olacak. Alttan bunu dikeceğim. Aslında bu her şey için herhangi bir kese olabilirmiş. Bu arada başka yerlerini de kesebilirdiniz bluzun. İçine gözlüğümüzü bir ekleyelim bakalım. Şöyle koyduk. Bu arada gayet kalın da bir kumaş. Koruyacaktır yani gözlüğü. Böyle bir sürü farklı gözlükleriniz vardır ve o büyük kaplar falan çantanıza sığmıyordur mesela. Böyle kolay minik bir yöntemle. Şimdi şunu şöyle üstten de şöyle bir toka aldım. Daha uygun bir renk olabilirmiş aslında ama bir şeylerle daha tabii süslenebilir. Hani illa sadece böyle olmak zorunda diye bir şey yok. Gözlük kılıfımda şöyle bir şey oldu. O kadar da yer kaplamaz bence çantada. O zaman bunu da hemen hediye sepetimin içerisine ekliyorum. Ben tabii şimdi kendim için hazırlıyorum bu hediye sepetini ama başkası için hazırlıyor olsaydım eminim ki içerisine bir adet deftercik de eklerdim. O yüzden ben de tamam kendim için hazırlıyorum ama sonuçta kendi defterlerimden birini hemen içerisine ekleyebilirim. Şöyle bir defteri hemen yakında kolay da olduğu için aldım. Yani deftersiz hediye kutusu olmaz bence. O yüzden onu da şöyle ekliyorum güzelce. Ve bir hediye sepetinin bence olmazsa olmazlarından olan şey ne? Tabii ki abur cuburlar. Ben böyle minik bir iki tane bir şeyler ekleyeceğim. Şöyle tofitalarım var. Birkaç tane tofita atacağım içine. Bir tane şöyle şeker ekleyeceğim. Hem böyle daha da şeker, yani daha tatlı bir görüntü oluyor sepette de. Hem de tabii ki çay kahve abur cubursuz düşünülemez bence. Şöyle bir tane de çikolata ekliyorum hızlıca. Evet, bir iki tane minik abur cuburlarımı da ekledim içerisine ve hediye sepetimiz devam ediyor. Şu anda birazcık üzgünüm çünkü telefonun azizliğine uğradım ve bazı şeyleri çekmemiş. Yani saklama alanı dolu dediği için yarıda kesmiş. Yani son eklediğim iki ürünü, oysa ki o kadar güzel bir bir anlatmıştım ne güzel ama Çekemedim. O yüzden birazcık buradan böyle göstererek ne yaptığımı size göstereceğim. Bir tane sabun kesesi hazırladım. Şu şekilde. Yine şu kullanmadığım çoraptan yaptım. Şöyle altını içinden lastikle büzüştürüp tutuşturdum. Üstüne de şöyle bir iple yine böyle dolabın içerisine asılacak bir sabun kesesi haline getirdim. İçinde şu anda bir tane sabun var. Kırmızı bir sabun var içerisinde. Böyle minik bir sabunluk yapmıştım. Çünkü ben çok seviyorum böyle dolabın her yerine böyle sabun keseleri asmayı. Böyle bir sabunluk yaptım ama özellikle şu yaptığım şeyi çekmediği için çok üzüldüm ve bunu bir daha şöyle tam böyle kişiye özel bir kalemlik yaptım ve dediğim gibi telefon yüzünden şu anda o görüntüler yok. Kesmiş çünkü yani. Onu da şöyle yaptım. Kısaca bahsedeyim. Şöyle bir hırkam vardı benim hiç kullanmadığım. Böyle delikli bir kısmı vardı. Oradaki kısmı kestim. Uhu yardımıyla şöyle yapıştırdım. Şöyle göstereyim. Böyle tatlı, kişiye özel bir kalemlik oldu. Ben çok beğendim. Böyle üzerime uygun da şu anda. Şepşeker bir kalemlik oldu. Bunu da ekledim. Yani daha önce eklemiştim ama yeniden ekleyeyim. Benim hediye sepetim bu şekilde oldu. Tabii ki sizin işte kendi zevkinize ve ihtiyaçlarınıza göre sizinki çok daha farklı olabilir. Ya da hazırlayacağınız insanın zevklerine göre çok daha farklı olabilir. Ben çok memnunum hazırladığım şeylerden, hediyelerden ve kendime böyle bir hediye hazırladığım için gerçekten kendimden hem gurur duyuyorum hem çok mutluyum. Hem benim için böyle bir aktivite gibi oldu dediğim gibi. Hem de böyle kullandığım ya da ne bileyim böyle daha az kullandığım şeyleri daha kullanışlı hale getirdim, daha tatlı hale getirdim ve kendime böyle güzel bir hediye sepeti yaptım. Hediye sepetimi de alıp artık ilk partı en azından sonlandırıyorum ve sıra geldi artık bunların keyfini çıkarmaya. Umarım sizin için böyle keyifli izlediğiniz ve birkaç böyle taktik, tüyo aldığınız böyle güzel bir video olmuştur. O zaman tekrar söyleyeyim, abone olmayı, zilin sesini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Şimdi videonun ikinci partında, ikinci kısmında birazcık böyle doğum günümden birkaç böyle video göreceksiniz. İşte pasta üfleme anları falan. Onlar da tatlı böyle birkaç take'ler. İzlerseniz çok mutlu olurum. Daha sonrası zaten video bitecek. O zaman şimdilik hoşça kalın. Anneler Günü'nü daha kutlamadım. Bu aklımda, o da aklımda. Anneler Günü'nü de kutlayacağım. Çünkü Anneler Günü'ne aynı güne denk geldi benim doğum günüm. Yapacak bir şey yok.
Karambole geldiğini düşünüyor musun?
Onu da yapacağım. Hayır ya, ben hiç okeyim yani o konuda.
Video saatim biraz aksadı sanki. Ben daha erken girmemi söylemiştim.
Birazcık aksadı gerçekten. <laughs> Yani 4 gibi girecekti. 5.30 gibi girdi ama yapıyor, girecek, yapacak bir şey yok. Thumbnail için fotoğraf gönderecektim Şakir'e.
Arkadaşlar bugün Maria'nın doğum günü. Ben de ona minicik bir sürpriz hazırlayayım dedim. Bu zamanlarda maalesef pasta alamıyoruz. Bu arada ben yönetmeni, aynı zamanda kız kardeşiyim.
Elimde çok fazla bir şey yok. Bir de Maria bizim evin canavarı olduğu için bayağı abur cuburun hepsini kendi tüketebiliyor. Ben de şöyle minik şeylerle bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Bakalım ortaya ne çıkacak. Bu arada annemden video çekmesi için yardım istedim.
Büyükleri alta koy.
Bakalım ne yapabileceğiz. Maria'nın en sevdiği şey olduğu için özellikle cips koymak <laughs> istiyorum etrafına.
Abur cuburdan bu kadar mı kalmış? Bunlar mı kalmış sadece?
Kızın bir canavar, bunu unutuyorsun galiba.
Bunları kim yedi hepsini? Maria gene değil mi?
Sence? Zor kurtardım elinden, bunları sakladım biliyor musun?
Bu iyi yaptı.
Yemesin. <laughs> Kızın da hakkında.
Bir dolap alıp kitlemek lazım.
Kızını da iyi geldim be. <laughs>
Ufaklığından beri böyle.
Evet arkadaşlar, pastam bu.
Çikolataları arayıp arayıp bir yerlerden bulurdu.
Şimdi bir iki tane.
Ceplere bile bakardı çikolata var mı yok mu?
<laughs> Bu da Maria'nın çocukluğu. Mükemmel bir pasta oldu.
Elimizden kalanlar bunlar. <laughs> Onun için pasta mükemmel.
Evet arkadaşlar, pastam hazır. Çok da güzel görünüyor. Şimdi bunu Maria'ya sürpriz yapmaya gidiyorum. Yalnız asla bundan haberi yok. Çünkü hala oturmuş kendi videosuyla uğraşıyor. Bakalım görünce ne yapacak? Tın tın tın.
Ev yapımı pasta mı?
Evet, hadi git.
Bu senden arta kalanlar pastası.
Ya da ben abur cubur seviyorum diye böyle bir şey yaptınız yoksa?
Aynen.
Bu tamamen Maria'dan arta kalanlar pastam oldu.
Ya çok güzel.
Hadi üfle bakalım.
Hepsi benim değil mi? Hepsini ben yiyeceğim sonra.
Evet, dilek dile hadi.
Anlıyorum.
Hala yemeyi düşünüyor. Son bir dilek tutayım.
Anlıyorum.
Üflüyorum.
Hadi üfle bakalım.
Hazır mıyız?
Dilek tuttuk mu?
<laughs> Tuttum.
Hazır.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Teşekkür ediyorum.
Nereye gidiyor bu kadar yemek anlamadım.
Hadi afiyet olsun.
<laughs> Gidiyor bir yerlere ama.